Dünya Sağlık Örgütü Avrupa'dan kritik koronavirüs açıklaması geldi. Dünya Sağlık Örgütü'nden yapılan açıklamada Ekim ve Kasım aylarında koronavirüse bağlı ölümlerin daha sert geçeceği ifade edildi. Vakalarda artış. Avrupa'da koronavirüs kaynaklı ölüm sayısının kısmen sabit kalmasına rağmen vakalarda artış raporlanırken Dünya Sağlık Örgütü Avrupa Birliği Direktörü Kluge daha da zorlaşacak. Ekim ve Kasım aylarında daha fazla ölüm görebiliriz ifadelerini kullandı. Ülkelerin bu kötü haberi duymak istemediği bir zaman ve bunu da anlıyorum ifadelerini kullanan Kluge sözlerine şu şekilde devam etti. Sürekli aşının pandeminin sonu olacağını duyuyorum. Tabii ki olmayacak. Aşının tüm nüfus gruplarına yardımcı olup olmayacağını bile bilmiyoruz. Şimdi bir gruba değil diğerine yardımcı olacağına dair bazı işaretler alıyoruz. Ve sonra farklı aşılar sipariş etmek zorunda kalırsak tam bir lojistik kabus. Pandeminin sonu toplum olarak bu pandemiyle nasıl yaşayacağımızı öğreneceğimiz andır. Bu bize bağlı ve bu çok olumlu bir mesaj ifadelerini kullandı. Sadece Cuma günü 55 ülkede 51 binden fazla yeni vaka raporlandı. Avrupa'daki vaka sayıları son haftalarda kesin bir artış gösterdi. Özellikle İspanya ve Fransa'da. Sadece Cuma günü 55 ülkede 51 binden fazla yeni koronavirüs vakası raporlandı. Bunun da Nisan'daki zirvesinden daha fazla olduğu ifade edildi. Bu arada günlük ölümlerin sayısı Covid-19 ile bağlantılı olarak günde yaklaşık 400-500 ölümle Haziran başından bu yana yaklaşık aynı seviyede kaldı.